Ve korkulan oldu. Terör örgütü P K K, IŞİD'ci diye iki kişiyi öldürdü.
Bebeklerini kime emanet edip gitti? Böyle olur mu?
otuz iki kişinin hayatını kaybettiği Suruç'taki patlamadan sonra intikam yeminleri eden terör örgütü P K K infazlara başladı. Cinayetlerden biri İstanbul'da işlendi. İddialara göre Gazi Osman Paşa'da oturan kırk beş yaşındaki Mürsel Gül, Suruç'taki patlamadan sonra sosyal medyadaki hesabından saldırıyı savunan görüşler paylaştı. Bu yüzden P K K'nın gençlik yapılanması Yurtsever Demokratik Gençlik Hareketi tarafından hedef alınan Mürsel Gül, akşam saatlerinde saldırıya uğradı. Marketlere temizlik malzemeleri satan Gül, hasılatı topladıktan sonra Karayolları Mahallesi'ndeki evine dönüyordu. Önünü kesen saldırganlar Mürsel Gül'ü kurşun yağmuruna tuttu. Vücuduna dört kurşun isabet eden Gül hayatını kaybetti. Saldırganlarsa kayıplara karıştı.
Haftada bir iki defa dağıtım yapıyordu ya. Evet. Onun parasını toplamaya gidiyordu. Yani her tarafa da gitmezdi. Hasilatını toplamaya. Haftada bir kere veya iki defa. Ne satmışsa onu toplamaya gidiyordu. Çocuğum haksız olarak bu vaziyete girdi. Yani suçu nedir? Sakallı olarak demişler. Gazetede öyle yazmış.
Saldırganların yakalanması için operasyonlar başlatıldı ama henüz bir sonuç alınamadı. Taziyeleri kabul eden Mürsel Gül'ün babası Fahrettin Gül, oğlunun IŞİD'le bir bağlantısının olmadığını söyledi.
Benim çocuğum yersizden, yersiz olarak yani bu vaziyete geldi. Benim çocuğum hacıdır, haca gitti geldi.
Cinayeti üstlenen Y D G H ise Mürsel Gül'ün IŞİD saflarında savaştığını ve yedi ay önce yaralandığı için tedavi olmak amacıyla İstanbul'a döndüğünü öne sürdü.
Herhangi bir örgütle, herhangi bir meseleyle bir bağlantısı olmadığını eminim.
Bir infaz haberi de Adana'dan geldi. Adres Seyhan Gülbahçe Mahallesi'ydi. Yüzleri maskeli iki saldırgan akşam saatlerinde Ethem Türkben'in evine girdi. O sırada Türkben ailesi sofradaydı. Ethem Türkben hamile eşi ve üç çocuğuyla birlikte akşam yemeği yiyordu. Saldırganlar Ethem Türkben'i eşi ve çocuklarının gözleri önünde öldürdü.
Üç tane maskeli siyah giyinen P K K yandaşları evin arka tarafından bahçeden dolanıyorlar, avludan yaz itibariyle e, kapı açık olduğu için avludan içeri giriyorlar. Ailece yemek yerken e, kapıdan girişte tek e, üç kurşunla biri başından isabet ediyor. Biri de göğsüne herhalde. E, olduğu yerde şehit oluyor.
Saldırganlar cinayetten sonra bölgeden kaçtı. Gözleri önünde eşi öldürülen üç aylık hamile kadın fenalaştı. Çocuklarsa şoka girdi. Ağır yaralanan tekstil işçisi Ethem Türkben komşuları tarafından hemen hastaneye kaldırıldı. Ancak yolda hayatını kaybetti.
Eşini de e, kocasına dedi ki işte ben e, dördüncü çocuğumuza hamileyim dedi. Yani o müjdeyi de vermişti yani kendisine.
Cinayeti terör örgütü P K K'nın işlediğini söyleyen yakınları öfkeliydi.
Bahaneleri IŞİD.
Yani IŞİD üzerinden bu provokasyonu yapıyorlar.
Aile içerisinde çocuklarının gözü önünde yemek yerken sofra üzerinde bir insanın katledilmesi, katleden kişilerin ne kadar canavarlaştıklarını, ne kadar robot, adeta robot haline geldiklerinin bir göstergesidir.
Ethem Türkmen'in otopsisi yapılırken ölüm haberini alan yakınları, Kalem Vakfı'yla Hüdapar yöneticileri Adli Tıp Kurumu önünde toplandı. Dördüncü kez baba olacağını öğrendikten saatler sonra öldürülen Ethem Türkmen'in cenazesi toprağa verilmek üzere Şanlıurfa'nın Siverek ilçesine götürüldü. Soruşturmayı derinleştiren polis kayıplara karışan saldırganların yakalanması için operasyonlara başladı. Öte yandan IŞİD'e yakınlığıyla bilinen bazı sosyal medya hesaplarından intikam yeminleri edildi. İki cinayetin de P K K'dan hesabının sorulacağı duyuruldu.